Fero abi şarkı çıkarmış.
Kanka Eşref Rüya 8. ve 2. fragmanı açsana.
Ben fragmanı izlemiyorum.
Yayında mı izleyelim?
Niye?
Spoiler.
Kanka ben yazsam
Ne alaka ya? Sen niye
Açıyorum.
Aç.
Sessizleşelim.
Ses var ama bayağı.
Ben Fero zor değil.
Go.
Abi.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi.
Wow!
Hala bodyci, zero codeine. Sana göre fame, bana no name. Manita diyor, Fero obey.
Basa bak basa.
Kızıma karı sene all day. Söyle vurdum hangi şut gol day. Çekemeyeni bebe no brain. Hemen alırız yavrum on day.
Bu ne oğlum? Bu
Bana mümkün, bana zor değil. Herkese faydamız olur ama bize yaramaz. Eski yeni fark etmez, içerisi dümen paravan. Farkı gör ve artık bunu başka yerde arama.
Kanka.
Şarkılar 2 metre sanki İlkan Karaman. Yurdu baba ve doldu
Basını kısabiliyor musun?
Kanka.
kekonlu. Prolar bilir bu işler sanki bird.
Şarkıyı dinlemedim baslar.
Başla sen.
Ne oluyor oğlum şu an? Sağ olun.
45 işte word.
Yok, Kaan da var orada.
Eleştirme koçum, ellerimi öp.
Büyük Kaan da var.
Vasat keçilerin yanında bir
Başla sen şarkıya.
Başla sen şu basları kız Allah aşkına.
Modunu değiştir.
Kimde böyle rap, kimde böyle göt, kimde böyle hala bodyci, zero codeine. Sana göre fame, bana no name. Manita diyor, Fero obey. Kızıma karı senle all day. Söyle vurdum hangi şut gol day. Çekemeyeni bebe no brain. Hemen alırız yavrum on name. Bana mümkün, bana zor değil. Dengim değil afro çöp kap kap. Alakası yok. Karaokecilik bizde yok yok. Baba geldi kapıda.
Ben bunu bilgisayarda reaction yapalım. Ben hiç anlamıyorum.
Ben anlıyorum.
Ben de anlıyorum.
Araçlarım jilet hepsi valelik. Kalbim dönüm sizin metrekarelik. Onlar anlamazlar yapar palelik. Bunlar anlamaz. Ama çatırdamaz bile kalemiz. Hala bodyci, zero codeine. Sana göre fame, bana no name. Manita diyor, Fero obey. Kızıma karı senle all day. Söyle vurdum hangi şut gol day. Çekemeyeni bebe no brain. Hemen alırız yavrum on name. Bana mümkün, bana zor değil. Bana mümkün, bana zor değil. Bana mümkün,
Tabii hayran.
Hemen alırız yavrum on name.
Ama birbirimizi etkilememek için yorum yapmıyoruz.
Bana zor değil.
Başlayalım mı?
Başlayalım abi.
Başlayalım.
Ben başlarım.
Ben de başlarım.
Başlayalım.
Buradan başlayayım mı istiyorsan?
Okey.
Linç yemeyecek bir şey düşünüyorum.
Ben başlayayım mı? Ben hiç anlamadım.
Kanka benim beklediğimi vermedi.
Ben beklentim çok yüksek oldu.
Çok çok hızlı bence.
Bir şey söyleyeceğim.
Sağ olun beyler.
Ben geliyor gelmekte olan bence ya bu.
<laughs> Kanka ben bunu mesela overreact oldum. Kişisel tabii ki.
Yok, ben onu seviyorum.
Aynen, kişisel.
Bu bir gerçek benim zaten, ben Fero'yu sevdim bilirsiniz.
Aynen.
Ben sadece bu start olacak.
Ben Fero'yu sevmeyen var mı?
Start yani sadece. Ben bunun start olduğunu düşünüyorum ya.
Ben büyük bir Fero hayranıyım.
Bu başlangıç.
Ben de.
Ben de çok seviyorum.
Ben de.
Ben de çok seviyorum.
Ama bu şarkıyı beğenmedim.
Bak.
Birkaç kere daha dinlemek gerekiyor.
Olabilir. Belki birkaç kere dinledikten sonra
Bazı şarkılar var ya,
Bence girişi güzeldi bu arada.
Evet, giriş
Giriş güzeldi.
Baran peçete var mı şurada bir yerde?
Diğer yerde.
Klima açık ya. Yok.
Abi sen ne diyorsun?
Çok hızlı.
Çok özür dilerim. Çok hızlı.
Çok hızlı. Rap de bu kanka.
Fero'nun diğer şarkılarına göre hızlı bence.
Sejo sen ne diyorsun?
Adil ilk önce bunun rap olduğunu söylemek istiyorum. Abi harbi giriş güzeldi de basmaz biraz bir dakika falan tam dinleyemedik.
Ver bir şey olmaz.
Çoğu şarkı birden sonra güzel işte. Bence 3-5 kere dinlemek lazım.
Ya ne yapmış
Barış abi.
Ben de şunu düşünüyorum. Viral falan oldu ya Instagram'da orada burada. O yüzden çok fazla bir beklentimiz var Ben Fero'dan. O yüzden bu şarkı bize kötü gibi geldi. Bence daha yeni geri döndü. Birkaç şarkıdan sonra çok daha iyilerini bekliyorum.
Ben ses sisteminden dolayı anlayamadım. Şimdi eve gidince bir daha dinleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Olabilir.
Baran sen ne diyorsun?
Yani beat olarak Bitmiyor'a çok benziyor.
Evet.
Zaten Bitmiyor şu an hype diye bence böyle bir tercih yapmıştır. Ama ben beklentimin altında kaldı yani. Ben Fero hayranıyım ama bunu açıp dinleyeceğimi çok düşünmüyorum.
Bilmiyor.
Arabada akar.
Anladım.
Ya bunu dinleyeceğime Bitmiyor dinlerim mesela.
Bitmiyor sıkıyor ya.
Bir de niye pazartesi çıkardı abi şarkıyı?
Sen lan.
Adam farklı oldu.
Marjinallik.
Bu arada Baran'ın yorumları önemlidir ha. Bu adam sanatçı. Barış ona göre.
Harbiden ha, doğru.
Adam ol yani.
Aynen.
Ya bu benim düşüncem.
Baran kaç şarkın var? Kaç şarkın var şu an? Yayında.
Çıkardın mı?